Merhaba arkadaşlar, ben Tekno Hıyarlar'dan Yaser.
Ben de Yusuf.
Bugün sizlerle son oyuncuda Skyblock oynuyoruz Yusuf'la beraber.
Bu sefer Murat'ı sattık.
Aynen.
Dis atıyoruz buradan Murat'a.
O düştüm ya. Şimdi ben taş kazayım mı? Ya da markete gideyim.
Ee, şimdi ne yapalım sence? Ee, bir markete gidelim. Bir markette bir şeyler dolaşalım.
Evet.
Var market değil tabii ki de spawn.
Aynen. Slash spawn.
Yanlış el alışkanlığı işte. Şimdi buradan hemen uçuyoruz. Gene aynı serverdayız. Server falan değiştirmedik. Buradaki karşıdan uçuyoruz.
Bir daha. Ben uçtum.
Ee, sen sen yoksun. Ben seni göremedim.
Ben uçtum şu an markete.
Ha, ben markete uçmamışım. Yanlış yere uçmuşum. Pardon.
Evet. Şu anda zaten marketteyiz.
Şu anda ben de yok, ben gene yanlış yere uçtum.
Sen hala gelemedin.
Abi ben bir marketin <laughs> yolunu bulamadım yemin ederim ya.
Evet. Bak yine yanlış. Evet. Bu arada Michelangelo'ya benziyorsun.
O,
Ne alalım?
eyvallah.
Bende ne kadar varmış bakalım. Slash money. Ah, money yazacak. beş yüz, beş yüz T L var.
Tamam, şimdi ilk ilk öncelikle eee, almamız gereken şeylere bakalım.
Demir lazım bize ya. Ama bin istiyorum. S- sana para yollayayım mı?
E, yolla.
Tamam. Slash money pay.
Obsidian falan filan falan filan.
mister Kule sıfır bir.
Aynen. Şimdi bak ilk öncelikle bize kanka bak ilk öncelikle bize bol bol taş lazım.
Geldi mi?
Neden biliyor musun? Mob spawner yapalım.
Burada çalışmıyor galiba.
Mob trap yapalım pardon. Pardon gençler.
Ee, okay.
Mob trap yapalım kanki. E, lav falan lazım olur bak.
Para yollanılmıyor.
Ne?
Para yollanılmıyor herhalde.
Give değil mi?
Bir dakika dur. Give beş yüz mister Kule sıfır bir.
Aa, money pay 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 pardon pay diye.
Sla-, normal pay.
Aynen slash pay.
Slash pay. Heh, tamam, şimdi çalıştı. Bu ki serverlardan öyle kalmış aklımda.
Ben ıslandığımıza gidiyorum. Is home yazıyoruz tabii.
Sana attım para beş yüz.
Tamam da şimdilik bir şey almayacağız. Şimdi ne yapalım biliyor musun?
Yemek lazım, benim açlığım var.
Ne? Tamam sen kendine yemek al o zaman.
Açlığım.
Dur ben sana pay ee, adı neydi?
Param yoksa ne olur?
Ha tamam.
Ee, şey adım.
Tamam tamam hatırladım hatırladım. Bir dakika. Bir şeyler yazsana.
Selam yazalım şöyle de anlamasınlar. Polkmeister dört yüz kırk bir. Ee, yemeği göremiyorum şu an.
Yemek yok mu?
Yok, sadece şey var, zombi eti.
O zaman bu şey kemik alabilir misin sen? Yolladım sana para.
Tamam.
Kemik alsan buradan e, biz yetiştiriyoruz hani bitkiler falan. Oradan hemen alırız bir şeyler.
Ee, altmış dört tanesi altı yüz kırk.
Ee, tamam o zaman biraz daha para yollayayım. Ee, üç yüz daha, bir dakika.
iki yüz yollasan olabilir. Tamam. üç yüz de.
Pardon, pardon şöyle ha tamam.
Tamam. Evet, altmış dört tane kemik aldım.
Tamam şimdi gel yanıma.
Is home. Geliyorum.
Oo, çok tehlikeli yerde doğuyor. Dur şuraya ayarlayalım doğma yerine. Is set home yazalım. Tamam. Şimdi is home yazdığımızda direkt orada doğmamız lazım.
Bunun otuz iki tanesini sana attım. Allah.
Tamam. Şimdi e, şunları büyütmemiz lazım.
Hemen dönüştürelim mi hepsini?
Hemen bone meal'e çevir. Çevir hepsini.
Tamam.
Bak şunların biri patates, biri de e, havuç. Şurayı biraz daha büyüteyim ki e, hani aşağı falan kaçmasın.
doksan altı tane var şu an. Büyütelim mi hemen? Top.
Şurayı büyütelim bir dakika. E, Şey e, hani yerimizi. Çünkü aşağı kaçabilir yani.
Kolaları ben şuraya bırakayım. Şöyle. Mantarları ne yapayım? Bırakıyorum oraya. Allah karıştırdım.
Tamam.
Heh, tamam.
Tabii bu farmı daha düzenleyeceğiz. Daha yeni başladık biz de değil mi?
Aynen. Doğru. Skyblock değil ama yani burada yeni başladık. Burası biraz garip. Yani kodlar falan var. Normal.
Tamam. Şimdi e, hepsini büyüt.
Şimdi...
Şu pumpkinler zaten kendisi büyüyor. Onları ellemene gerek yok.
Aa, ağaç vardı. Ağacı büyütelim.
Büyümüyor. Oo süper. Süper. Şu ben havuçları toplayayım o zaman.
Tamam, ağaçı ben de
Havuç ekeyim habire. Havuçlar çünkü bayağı biliyorsun.
ağaçtan ağaç çıktı falan. Yok zaten biliyordum. Şaka yaptım.
Ben havuçları büyütüyorum.
Oo, iki tane ağaç oldu. Süper.
Süper.
Şuraya ağaç. Tamam, ağaçtan sıkıntımız kalmadı.
Ben ben de yemekten e, sıkıntı bırakmadım. Al biraz havuç attım ben sana.
Oo, havuca da bayılırım. Altın havuç olsa daha iyi olurdu da. Neyse. Bu seferlik bunu yiyorum.
Yaparız sonra ya. <laughs>
Bakayım sanal chest var mı ya oyunda?
Chest.
Yok, çalışmıyor.
Evet. Ya böyle yüksek serverlarda genellikle olmuyor.
Aynen. Şu an lavın üstünde zannediyorum kendimi. Çünkü şurada lav var. Çubuk var mı? Tahta da lazım ya da dur hemen ben yapayım.
Hemen sen ayarla. Ben de şunları bayağı bir büyütüyorum.
Şu ağaçları büyüteyim ya.
Şu patates de aslında işimize yarar ya. Patates de biraz büyüteyim. Ne?
Şu ağacı büyüteyim mi? Orada iki tane ağaç ektim arkana.
Arkama nerede? Oo bunları mı? Benim bu bunu büyütemeyiz şu anda çünkü yer. Yerimiz yetmiyor ona. Aşağı falan kaçabilir şimdi.
Sıkıntı.
Hani.
Aynen sıkıntı.
Ama istersen büyüt ya, sonra keseriz.
Şuradan üç tane çekelim.
Bu arada bilmeyen falan da olursa şöyle de görsün yani nasıl balta yaptığımı.
Aynen.
Taş balta yaptım. Siz onu tahtayla yapabilirsiniz. Ama öyle kafanıza göre her itemle yapamazsınız.
Yani böyle e, iki tane taş koyup bir tane tahta, değil mi?
Kapıyla yapamazsınız yani.
İki tane taş koyup bir tane tahta koyar. Al sana kazma. <laughs>
Oyun lag'a girdi herhalde.
Nasıl bir lag?
Kırıyorum kırıyorum gelmiyor gibi.
Ha. Bir de ben kırayım.
Sen kır.
Bekle. Ben kırınca oldu.
Heh, geldi. Tamam. Tamam düzeldi tamam.
Herhalde laga girdi.
Lag'a girdi az önce. Bak yine geldi. Neyse tamam. Şunu da alalım. Hop. On.
Şuraya iki tane daha havuç çekeyim de daha hızlı yap.
Yo ben de B'ye basıp. A, çevirim şunu yapacak.
Tamam ya, artık yeter bu kadar. Bone meal'in biraz da bize kalsın.
Tahta atayım mı? elli dört tane var.
Tahta e, atsana biraz şuraya, şuraya koy hatta şu furnace'a.
Al yirmi yedi sana yirmi.
Furnace'a koysaydın ya. Furnace'da patatesleri pişirelim. Onlar da yiyecek sanırsın.
Aynen. Nerede şey?
Furnace yukarıda, köprüde.
Furnace. Bu arada arkadaşlar yani e, İngilizce falan konuşuyoruz ama yani furnace fırın oluyor.
Direkt buradan da koysana. Buradan koysana, ne yapıyorsun? Yani İngilizce bilmeyenler.
Bildiğiniz üzere.
Gördüğünüz gibi böyle de o ağaç bayağı büyükmüş. Bak şöyle bir şey yapalım mı? İstersen. Bak şimdi şunu hani e, lava doğru gelmesin diye birazcık yaparsak şöyle yaparsak, üstünü kapatırsak Yaser.
Evet, geldim. Sıkıntı olmaz. Şunu şöyle furnace'a koydum ben.
Ben de şuraya şöyle şey yaptım hani e, lava gelmesin diye. Taş koydum şuraya. Slab.
Ama e, az önce herhalde şey oldu ya.
Ney?
Bukta kaldım, konuşamadım gibi falan.
Ha, olabilir.
Neyse tamam, onun için özür diliyorum. Ben tahta, iki tane tahta koydum ama dur şunun yarısını koyayım hadi bakayım.
Şimdi bayağı iyi yaptık.
Cimrilik yapmayayım.
Bana bir baltayı versene, ben şu ağacı temizleyeyim hemen.
Al. Bir tane daha yapayım mı?
Yo yo, gerek yok ya. Şimdilik bir taneyle idare ederiz.
Seni izleyeceğim şu an sadece.
Bir dakika ben e, şu resource pack'i açayım ya.
Tamam.
Çok kötü görünüyor. Ben default'u e, bayağıdır oynadığım için pek sevmiyorum şu anda.
Ben de şu an e, tek peksiz oynuyorum. Şöyle ağacı göstereyim size arkadaşlar.
E, ben de şu anda bekliyorum yüklenmesini.
Şu an görüyorsunuz zaten. Yani böyle.
Vay, şuna bak.
Ben hala bekliyorum şu anda.
Şunu bir altı koyaydım iyi.
Neden böyle oldu? Bu kadar uzun sürmüyordu.
Ya komple her şeyi etkiliyor ya. Belki. Şimdi oldu mu?
Yok, biraz daha bekleyelim bakalım. Olur ya biraz.
Aa, patatesler pişmemiş. Patates. Patates.
Patatesleri pişir.
Patates ediyoruz.
<laughs> Bekliyoruz. Allah Allah.
Ölürsen bugün. Yeah. Olmuyor mu hala?
Ben bir çıkıp gireyim. Ben bir çıkıp gireyim.
Tamam evet arkadaşlar. Şu an Yusuf çıkıp giriyor.
Hemen yazayım kullanıcı adı.
Şu an ben aldı benden mouse'umu.
Şifre.
Zıplayamıyorum.
Tamam ya, oldu. Oldu. Hemen giriyorum.
Şu an bunlar da pişmek üzere. Aa, bakayım. Evet şu an bir şey deneyeceğim. Bir artistlik, artistlik yapmayı düşünüyorum şimdi, beni izleyiniz.
Lobiye aktarılıyorum.
Allah! Bakın görüyorsunuz.
Video kaç dakika oldu?
Ya bilmiyorum, sıkıntı olmaz ya. Aslında o, olur aslında, biraz olur.
Sıkıntı olmaz mı? Tamam. Yani.
Ama yani biz pro olduğumuz için videonun şeyini düşürebiliyoruz.
Ben de öyle düşünüyorum.
Oradan yani sizler için uzun çekebiliriz.
Özel program.
Aynen ücretli programlar gibi. Tam değil ama gibi. Şu bunu bir daha buraya koyayım.
Aa bak ben kimi gördüm burada.
Kimi gördüm?
Son oyuncuda sence kim var?
Kim? Murat.
Hayır.
Kim?
Ya şimdi reklam yapmak olmasın, ben sana söylerim sonra.
Tamam.
Ünlü biri ama YouTube'da.
Burak oyunda.
Hayır.
Leaf Coming otuz beş.
Hani böyle bol bol Hunger Games oynayan biri.
Hmm, Murat abi değildir.
Şimdi abi niye reklam yapıyorsun ya? O kadar reklamı. Aa ben oyundan attı beni. What?
Kimdi?
Ben de
Reklam olmaz ya, ne olacak?
Lehamam.
Lehamam değil mi?
Evet.
Nereden nereden anladın?
Kenanos.
Peşinde birileri var mıydı?
Kenanos. Ne? Ya yo, peşinde birileri yoktu.
Peşinde bir...
Öyle duruyordu lobi tüccarın orada. Ben de baktım bak gördüm öyle.
Ha iyi. Geldin mi?
Ya gelemedim şu anda. Bende lag oldu. Yani e, son oyuncuda şu anda lag oldu.
Bende olmadı ama yani bilmiyorum. Şunu kıralım. Oldu.
Sunucu menüsüne sağ tıklıyorum. Ha şimdi Skyblock'a hemen gideyim de şey olsun ya şu. Skyblock'a tıklıyorum. Elime geliyor resmen ya. Hata veriyor.
Evet, ekmek, ekmek yaptım, hayırlı olsun. Ekmek yaptım, yiyeceğim mi?
Yiyeceğim.
Oh. İçi, şimdi keşke oyunda tereyağı olsa. Sıcak sıcak tereyağı.
Tamam geldim ben. Sen neredesin?
Oo, evet arkadaşlar, şu an mister Kule'yi izleyeceğiz. Çok güzel ağaç kesiyor.
Şu ağaçların şeylerini kesse yetiyor zaten.
Aynen.
Aslında şunu biraz bir kat daha aşağı alsam daha iyi olur ya. Şöyle.
Tamamdır. Şunu da kesersen. Sonra şurada bir tane daha varmış. Bu arada kullandığım texture pack Soartex falan var.
Şu an seni sadece sana odaklandım yani. Senden başka bir şeye bakamıyorum.
Niye?
Ya ne bileyim yani, güzel yani.
Kaslarıma mı bakmak?
Bak.
Ama kaslarımın alt tarafında ne var? Biliyorsun değil mi?
O ne lan?
<laughs> Sırtımda benim değişik bir işaret var. Ben bunu yapmamıştım ama.
Yo, farklı bir şey değil.
Herhalde renk
Kaplumbağa yapmaya çalışmışlar.
ya, hani bana ait ya. Ne bileyim ben böyle bir şey yapmadım.
Bu arada arkadaşlar e, soracak olursanız yani e, Murat nerede diye.
Herhalde renk değişikliği ya, oyundan kaynak. O da başka video çekiyor.
Evet, o da sizler için başka bir oyunun videosunu çekiyor. Onu da söylemeyelim, sürpriz olsun.
Bu arada o reklam yaptığımız kısımları bipleriz. Şimdi ne yapalım? Ağacımızı kestik. Şimdi sence dilersen ya videoyu bitirelim ya da mob trap yapıp vid- videoyu bitirelim.
Ee, onu ikinci seriye saklayalım.
İkinci videoya.
Aynen.
Ama ben şimdi yo- şuradan yolunu hazırlayayım. Hani uzaklığını. Çünkü uzakta olması lazım çünkü e, bizim hani şimdi oyunda chunk denen bölgeler var. O bölgeyi geçmesi lazım.
Evet.
Çünkü e, canavar doğması için e, biraz daha uzağımızda olması lazım.
Belli bir yere kadar. Aynen. Çünkü burada P V P kapalı.
Yok öyle değil. Şimdi bak. Sen oradasın ya mesela. Ben buradayken orayı göremiyorum mesela. Hani orada ne, ne olup ne bittiğini. Ama yakınına gidince görüyorum. Anladın mı?
Evet.
Göremediğim için de orada canavarla doğmaya başlıyor. Tabii karanlık bir yer yapacağız. Bol bol canavar doğsun diye. Şimdi bayağı bir uzak yapmamız lazım öncelikle. Tabii bazı sakatlıklar çıkıyor.
Aynen ama bayağı iyi yani şu anda.
Şu anda iyi. Şimdi ben temeli atayım o zaman. Şöyle.
Şöyle biz de izleyelim bakın. Şöyle gelelim Yusuf'un yanına. Şu ortaya.
Şurayı da. Ha.
Ya bence bayağı da iyi olmuş yani.
Şöyle şu kadarcık, şu kadar büyüklük olsa bile yetiyor yani arkadaşlar.
Aynen.
Ama sizden uzak olması lazım. Önemli olan o. Mesela e, bir de karanlık olsun o kadar. Önemli olan iki şey o. Uzak ve karanlık.
Yani buradan izliyoruz yani, bakın ağaçlar falan filan. Güzelce gözüküyor yani.
Böyle ara sıra sessiz kalıyor gibi oluyor ama yani böyle size göstermeye çalışıyorum yani etrafı böyle bakın diye.
Yani. Şimdi e, şimdi biz Enderman'lerle uğraşmayacağımız için pek fazla hani şimdilik şu şunun boyunu fazla arttırmamıza gerek yok.
Ya bir yere falan gittim. Yani şimdi
Hani sadece zombiler ve creeper'lar için. Şimdi oradan çıkarsan e, etrafı karanlık yapacağım.
şöyle içeri bir göstereyim de şöyle küçük bir
İçerisi böyle küçük bir yer şimdilik.
gör-, göstermemin bile gerek yok zaten.
Sonradan daha kolay olması için böyle yukarı doğru çıkartacağız tabii ki de.
Şu an biz de kuleyi izliyoruz.
Gördüğün gibi bak, yarım blok olunca karanlık oluyor gördüğün gibi. Buradan da vuracağız. İçerisi bayağı karanlık. Ürkütücü. Yani böyle. Sonra e, ikinci seride belki bunun daha gelişmişini yaparız.
Evet, yan yana gelelim. Şöyle yine başladığımız yerde bitirelim.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Düşürdün beni.
<laughs> Yusuf yine düştü.
Hadi.
Bir serinin daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz teşekkür ederiz.
Aşağı bak oğlum. Niye yukarı bakıyorsun?
İyi seyirler dileriz.
Aşağı bak.
Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.